L G S tayfa, tekrar iyi dersler. Arkadaşlar, İstanbul İli'nin yayınlamış olduğu örnek soruların üçüncü çözüm videosundayız. on birinci sorudan devam edelim. Bezelyelerde çiçek rengi üzerinde etkili olan baskın ve çekinik genlerle ilgili bilgi sahibi olmayan bir çiçekçi aşağıdaki çaprazlamaları yapmıştır. Birinci ve ikinci bezelyeleri çaprazladığında mor çiçekli bezelyeler elde etmiş. Oluşan bezelyelerden dört ve beşinci bezelyeleri çaprazlayan, çaprazladığında mor ve beyaz çiçekli bezelyeler oluştuğunu gözlemlemiştir. Aşağıda bezelyelerin çaprazlanması sonucu oluşan olası sonuçlar F bir ve F iki kuşağında gösterilmiştir. Çaprazlama sonucuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Öncelikle yorumlamalarımızı yapalım. Daha sonra yaptığımız yorumları öncüllerle kıyaslayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ekranı kaplayacak bir boyut ayarladım soru için. Şimdi diyoruz ki mor ve beyaz çiçeği çaprazladığında birisi baskın birisi çekinik olacak değil mi? Şimdi bu çaprazlamaların sonucunda oluşanların tamamı mor olduğuna göre demek ki mor baskın. Yani sayı bakımından kim daha fazla oluşuyorsa onun baskın olduğu yorumunu yapabilirsiniz. Ama nasıl baskın? Bu mor bezelye saf baskın mı yoksa melez mi? Arkadaşlar melez olsaydı eğer içinde bir tane küçük harf bulunurdu değil mi? Morun baskın olduğu yorumunu yaptığımıza göre beyaza da ne kalıyor? Çekinik kalıyor. Çekiniğin görülebilmesi için her iki harfin de küçük harf olması lazım. Eğer buradaki mor heterozigot olsaydı, yani melez mor olsaydı şu içindeki küçük harfle beyazın içindeki küçük harf bir araya gelir ve beyaz çiçek oluşurdu. Ama oluşan çiçeklerin tamamı mor. Hiç beyaz çiçek oluşmadığına göre demek ki buradaki mor melez mor değil. Nasıl mor olacak? Geriye ne kaldı? Baskın karakter kaldı. Yani homozigot baskın, saf döl olacak arkadaşlar. Bir numara kesinlikle ama kesinlikle büyük A büyük A olacak. Neden melez olamadı? Çünkü melezin içinde de bir tane küçük harf var. Karşı tarafta da küçük harfler oluş, küçük harflerden oluşan bir durum var. E buradaki küçük harfle buradaki birleşirse kesinlikle bir tane de olsa beyaz çıkmalıydı. Ama hiç beyaz çıkmamış. Dolayısıyla ilk durumda morun içinde demek ki küçük harf yok. Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar bu çaprazlamanın sonucunda oluşum tüm bezelyelerin genotipini belirleyebiliriz. Büyük A küçük a, büyük A küçük a, aynı şekilde büyük A küçük a, büyük A küçük a. Yani hepsi melez mi? Kesinlikle ama kesinlikle üç, dört, beş, altı çiçeklerinin hepsi melez çıkıyor arkadaşlar. Başka bir ihtimal yok. Dolayısıyla bunları da yazdık. Sonra dört ve beşi alıp çaprazlamış. Yani iki melezi alıp çaprazlamış. Hemen bakıyoruz. İki melez çaprazlandığında neler çıkabilir? Çaprazlamayı yapalım. Büyük A büyük A çıkabilir. Büyük A büyük A çıkabilir. Büyük A küçük A çıkabilir.
Küçük a büyük A, yani o da büyük A küçük A anlamına geliyor. Ve son olarak küçük a küçük a çıkabilir. Gençler buradaki küçük a küçük a nedir? Beyaz çiçek. Küçük a küçük a'nın yeri belli zaten. Ama şunları nereye yerleştireceğim kesin olarak belli değil. Bakın hepsinin fenotipi mor. Çünkü hepsinin içinde en az bir tane baskın karakter var. O zaman baskının dediği olur fenotipte mor. Evet bu üçü de mor. Ama yedi numara mı saf baskın mor? sekiz numara mı dokuz numara mı? Ya da hangi ikisi melez diğeri saf baskın? Buna fenotipe bakarak karar veremiyoruz. Dolayısıyla yedi, sekiz ve dokuzun fenotipleri belli olsa da, yani dış görünüşleri hepsi mor olsa da genotipleri kesin değildir. Ya büyük A büyük A olacak ya da büyük A küçük A olacak. Dolayısıyla arkadaşlar yedi, sekiz ve dokuzuncu bezelyelerin e, çiçeklerinin genotipleri belli değil. Dolayısıyla hemen yorumlarımıza bir bakalım. Mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskındır. Bunu zaten yorumladık değil mi? bir, iki ve onuncu bezelyeler homozigottur diyor. Bakalım bir, evet homozigot. Ne demek homozigot? Ya ikisi de büyük harf ya ikisi de küçük harf. bir homozigot, iki homozigot ve onuncu bezelyeye bakıyorum. Evet bu da bakın küçük küçük homozigot. Dolayısıyla ikinci öncül de doğru. üç ve altıncı bezelyeler çaprazlanmış olsaydı beyaz çiçekli bezelye elde edilirdi. üç ve altıyı aldım. Yani ne yapmış oldum? İki tane melezi çaprazladım. E burada da zaten iki melezi çaprazlamıştım. İki melezi çaprazlayınca beyaz çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Demek ki üç ve altıyı çaprazlamış olsaydım da beyaz çiçekli bezelye elde edilir miydi? Edilirdi. yedi, sekiz ve dokuzuncu bezelyeler heterozigottur. Şimdi çocuklar yedi, sekiz ve dokuzuncu bezelyelerin heterozigot olan iki tanesi heterozigot ama bir tanesi homozigot. Yani bunların üçü de heterozigottur diyemeyiz. Çünkü bunlardan bir tanesi homozigot. Saf baskın. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz ne oldu? Yanlış oldu. Şimdi soruyu biraz aşağı doğru çekip şıklarımıza bakalım. Biraz da yukarı kaydıralım. Evet. Şimdi doğru olanlara ne demiştik? bir, iki ve üç doğru demiştik. Yanlış olanlara ne dedik? dört yanlış dedik. Peki kesinlik soruyor bize. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi burada bir kesinlik durumu söz konusu olduğu için yeniden yorumlamaya çalışalım. Doğru olanlar ilk üç tanesi, yanlış olan da dördüncüsü. Zaten dördüncüsüyle uğraşmaya gerek yok. Mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskın olduğu kesindir çocuklar. İlk durumda yorumlamıştım. bir, iki ve onuncu bezelyelerin homozigot olduğuyla alakalı zaten kesinlik var. Homozigot ne demek? Ya iki, iki büyük A olacak ya da iki küçük A olacak. üç ve altıncı bezelyeler çaprazlanmış olsaydı beyaz çiçekli bezelye elde edilirdi. Evet edilirdi çocuklar. Beyaz çiçekli bezelye elde edilirdi.
Dolayısıyla burada hani kesinlik sorduğu için elde edilebilir mi? Edilebilir. Kesinlikle elde edilebilir mi? Belki de bunlar ihtimal ya, hani yüzde dörtte bir olduğuna göre yüzde yirmi beş ihtimalle beyaz çiçek elde ediliyor. Kesin mi e, oluşan çiçeğin beyaz oluşu? Yüzde yirmi beş ihtimalle beyaz elde ediliyor diyoruz. Yüzde yüz ihtimalle beyaz elde ediliyor diyemiyoruz ki. Sonuçta dörtte bir oranında beyaz çıkıyor. Bu da yüzde yirmi beşe tekabül eder. Ama bana diyor ki hangisi kesinlikle doğru? Bu diyor ki çaprazlama sonucunda beyaz çiçekli bezelye elde edilir. Yani kesinlikle elde edilir diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. yüzde yirmi beş ihtimalle elde edilir diyebildiğim için burada bir kesinlik yok. Olabilecek bir şey arkadaşlar. Bakın yanlış demiyorum. Doğru bir cümle. Ama bana kesin doğru olanları soruyor. Bu cümleden çıkardığımız sonuç ne? Kesinlikle beyaz çıkar diyor. Ama yüzde yirmi beş ihtimalle beyaz çıkar. Dolayısıyla doğru bilgi ama kesin doğru değil. Yani bana kesinleri sorduğu için üçü de çıkarabiliyorum. Dolayısıyla yanıtım ne oldu? bir ve iki. Yani A seçeneği oldu. Hemen bir sonraki soruyla devam edelim. on ikinci sorudayız arkadaşlar. Ekranı hızlı bir şekilde temizleyerek devam edelim. Bir araştırmacı bezelyelerde tohum rengine ait aşağıdaki soy ağacını çizmiştir. Taralı bireyler yeşil tohum rengine sahipken diğer bireyler sarı tohum rengine sahiptir. Verilen soy ağacına göre hangileri doğrudur demiş. Yeşil tohum rengi özelliği çekinik bir gen ile belirlenir. Arkadaşlar, sayısı az olan çekinik gendir diyebiliriz. Sayısı fazla olan baskın gendir diyebiliriz. Yeşil olanlar iki tane, yeşil olmayanlar iki, dört, beş tane. Gördüğünüz gibi sayısı az olduğu için yeşil tohum çekiniktir diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. bir ve iki numaralı bireylerin genotipleri aynıdır diyor. Şimdi yeşile çekinik dediğimize göre biz bunu R harfiyle göstersek. Çekinik çıkabilmesi için ikisinin de küçük harf olması gerekiyor. Burada da küçük harf olması gerekiyor. Şimdi bu bireyin anne ve babasında da kesinlikle birer tane ne olması gerekir? Küçük harf olması gerekir ki yavrularına her ikisi de birer küçük harf verebilsin. Bunlar yeşil çıkmadıklarına göre demek ki ikinci harfleri küçük değil büyük olacak. Yani kesinlikle bu bireyler yeşil çıkan bireyin anne ve babası kesinlikle heterozigot çıktı değil mi? Yani melez çıktı. Buna bakalım. Burada da bir yeşil birey var. İkisi de küçük harf olabilmesi için anneden babadan da birer tane küçük harfi almış olması gerekir. E annesi babası yeşil çıkmadığına göre demek ki ikinci harfleri küçük değil, büyük olacak.
Bu durumda da ne oldu? Anne ve baba kesinlikle melez oldu. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar yeşil çıkmadığına göre ya büyük R büyük R'dir. Yeşil olmayan durumları yazıyorum. Ya büyük R büyük R olacak ya da melez olacak. Her iki durumda da büyük R büyük R olması durumunda da büyük R küçük R olması durumunda da bu durum yeşil çıkmamasını sağlar değil mi? Yeşil değilse ya homozigot baskın ya da melez olacak. Dolayısıyla arkadaşlar üç numaranın e, genotipi kesin belli değil. bir ve iki numaralı bireylerin genotipleri aynı mıdır? bir ve iki, evet ikisi de melez, aynıdır. Taralı bireyler heterozigot genotiplidir. Hayır, çekinik karakterin ortaya çıkabilmesi için homozigot çekinik olması lazım. Yani arkadaşlar iki küçük harf olması gerekiyor. Heterozigot ne demek? Melez demek. Bir büyük bir küçük demek. İçinde bir büyük varsa çekiniğin dediği olmaz ki. Dolayısıyla üç numara yanlış. Doğru yanıtımız bir ve iki yani C seçeneği oluyor. Bir sonraki soruya geçiyorum. Soru on üç. iki bin on altı yılında yapılan bir çalışmada buzdolabında soğutulan domatesin yüzlerce geninin aktivitesinin azaldığı tespit edilmiştir. Bu genlerin bazılarının ürettiği maddeler domatesi daha tatlı algılamamızı sağlayan on iki uçucu kimyasalın sentezlenmesinden sorumludur. Soğukta bekletilen domateslerde lezzete katkı sağlayan kokulu uçucu aromatik bileşiklerin üretimi yüzde altmış beş azalmaktadır. Deneyin devamında yetmiş altı kişide uygulanan tat testi ile buzdolabında bekletilen domateslerin bir gün önce hasat edilenlere kıyasla daha az lezzet, lezzetli olduğu doğrulanmıştır. Bir hafta boyunca soğutulan domatesler oda sıcaklığında bekletildiklerinde gen ifadelerinin eski haline dönmediği, yani lezzetinin kalıcı olarak azaldığı tespit edilmiştir. Arkadaşlar burada kalıcı bir değişiklik meydana geldiğine göre demek ki bu durum bir mutasyondur diyebiliriz. Eğer gen aktiviteleri ortam şartları eski haline döndüğünde o da eski haline dönseydi, yani domates tekrar tatlansaydı bu duruma biz modifikasyon derdik. Fakat eski haline dönmediği tespit edilmiş diyor bakın. Eski haline dönmediği tespit edildiyse bu durumun geri dönüşü yoksa bu bir mutasyondur arkadaşlar. Mutasyonu tanımlamış. Devam ediyorum okumaya. Bu çalışma aynı zamanda raf ömrünün uzatılması için soğuk hava depolarında bekletildikten sonra satışa çıkarılan domateslerle yerel üreticilerin doğrudan sattıkları domatesler kıyaslandığında ayırt edilen lezzet farkını da açıklar nitelikteymiş. Buna göre soğuk hava deposunda bekletilen domatesin lezzetindeki azalmanın sebebi nedir? Az önce de söylediğim gibi kalıcı bir değişiklik olduğu için, eski haline dönmediği için nedir arkadaşlar? Bir mutasyon örneğidir.
on üçüncü soruyu bitirdik. Soru on dörtteyiz. Ekranı temizleyelim. Hızlı bir şekilde on dördüncü sorumuzu çözmeye başlayalım. Hipotez var. Küresel ısınma nedeniyle hayvanların boyutları küçülmektedir. Bu görüşün desteklenmesi için bir grup araştırmacı yanda resmi verilen kuş türünün ağırlığındaki değişimleri belirlenen bölgede üç yıl boyunca incelemiştir. Elde edilen sonuçlar iklim değişikliklerinin hayvanların boyutunun küçülmesine neden olabileceği fikrini desteklemektedir. Araştırmacılar küresel ısınmanın daha küçük hayvanlar için avantaj olabileceğini de düşünmektedir. Araştırmacılar kuş türlerinde meydana gelen bu değişimin kalıtsal olduğunu aşağıdaki durumlardan hangisiyle anlayabilir diyor. Arkadaşlar bir durum kalıtsalsa bu değişiklik bireyin yavrularına da aktarılması lazım. Bir durumun kalıtsal olduğunu anlamak için yavrularda bu durum gözleniyor mu gözlenmiyor mu buna bakarız. Eğer yavrularda gözleniyorsa kalıtsaldır. Eğer yavrularına aktarmadıysa kalıtsal değildir. Dolayısıyla yavrularda gözlenip gözlenmediğine bakacağız. Yani canlının diğer nesillerinde ortaya çıkma durumuna bakarak kalıtsal olup olmadığını anlayabiliriz. on beşinci sorumuzla hızlı bir şekilde devam edelim. Bezelyelerde tohum şekli düzgün veya buruşuk olabilir. Bir araştırmacı genotipini bilmediği bezelye türlerini çaprazlamadan önce beklenen fenotipleri aşağıdaki tabloya yazmıştır. Çaprazlanacak bireylerin genotipleri düzgün ve buruşuk demiş. Beklenen fenotip düzgün çıkması, yüzde yüz düzgün çıkması diyor. Dolayısıyla arkadaşlar yüzde yüz düzgün çıkacaksa, iki düzgün çaprazlandığında yüzde yüz düzgün çıkıyorsa bu durumda ne derdik? İki düzgün çaprazlandığında yüzde yüz düzgün çıkıyorsa düzgünün baskın mı çekinik mi olduğuna karar veremeyiz derdik. Ama bir düzgünle bir buruşuk çaprazlanmasına rağmen, yani iki farklı e, görünüş çaprazlanmasına rağmen tamamı düzgün çıkıyorsa bu durumda düzgün baskındır. Yani demek ki düzgünün dediği olmuş. Demek ki baskının dediği olduğuna göre düzgün baskındır. Düzgün olma durumunun baskın olduğunu bulmuş olduk bu durumda. Buraya ne diyelim? Hemen baskın olduğunu yazalım. Düzgün olması durumu baskın. Devam ediyorum. Çaprazlama sonucunda ortaya çıkan bezelyelerin fenotipleri aşağıdaki gibidir. Şimdi arkadaşlar düzgünle buruşuk çaprazlanmış. yüzde elli düzgün, yüzde elli buruşuk çıkmış. Şimdi az önceki beklenti neydi? yüzde yüz düzgün çıkmasıydı. Bu durumda düzgünün baskın olduğunu söyleyebiliyorduk. Ama yapılan çaprazlamanın sonucunda beklediğimiz gibi çıkmamış. Yarısı düzgün, yarısı buruşuk çıkmış. Şimdi bu durumda Verilen bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Verilen bilgilerimiz yorumlandı. İfadeleri artık okuyabiliriz. Araştırmacı çaprazlama yapmadan önce çaprazlanan bireylerin genotiplerinin homozigot düzgün ve homozigot buruşuk tohum olduğunu düşünmektedir. Zaten arkadaşlar yüzde yüz e, tek bir seçeneğin çıkabilmesi için bir saf baskınla bir de arkadaşlar saf çekiniğin çaprazlanması gerekir. Yani büyük A büyük A ile küçük a küçük a'yı çaprazlarsan yüzde yüz oranında büyük A elde edersin ve yüzde yüz oranında baskının dediği olur. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Çaprazlama yapmadan önce düzgün tohumun buruşuk tohuma baskın, düzgün tohumun buruşuk tohuma baskın olduğunu bilmektedir. Evet, sonucu tahmin edebildiğine göre, yani yüzde yüz düzgün çıkar diyebildiğine göre demek ki kimin kime baskın olduğunu biliyor. E, bilmeseydi sonucu e, baskın mı, e, şey, düzgün mü, buruşuk mu olduğunu zaten söyleyemezdi. Çaprazlama sonucunda ortaya çıkan bireyler heterozigottur diyor. Şimdi çaprazlama sonucunda yarısı düzgün, yarısı buruşuk çıkmış. Bu durumda yapılan çaprazlama ne olmalı? Bir kere, bir kere düzgünün baskın olduğunu biliyoruz ya. Düzgün ya saf baskındır, ya büyük A büyük A'dır ya da heterozigottur. E bu durumda da düzgün olduğunu söylüyoruz. Buruşuk ise küçük a küçük a'dır değil mi? Çekinik olduğu için. Şimdi arkadaşlar yarısı düzgün yarısı buruşuk çıkabilmesi için hangi ikiliyi kullanmalıyız? Saf baskınla saf çekiniği mi yoksa melezle saf çekiniği mi? Bakalım. Saf baskınla saf çekiniği kullanırsak yukarıdakinin dediği olur. Büyük A büyük A şey büyük A küçük A çıkar hepsi. Büyük A küçük A ne anlama geliyor? Tabii ki de düzgün anlamına geliyor. İçinde saf karakter var. İçinde baskın karakter var, pardon. Dolayısıyla bu ikiliyi kullanmayacağız. Melezle küçük a küçük a'yı kullanacağız. Bakın büyük A küçük A oluyor. Büyük A küçük A oluyor. Yani iki tanesi melez. Küçük a küçük a ile küçük a küçük a oluyor. İki, iki tanesi de ne oldu? Saf çekinik. Yani yarısı düzgün yarısı buruşuk çıktı mı? Çıktı. O zaman şu ikiliyi kullanacağız. İkinci tabloyu oluşturabilmek için. Çaprazlama sonucunda ortaya çıkan bireyler heterozigottur diyor ya arkadaşlar. Ortaya çıkan bireylerden yarısı melez bu şekilde. Yani düzgün çıkabilmesi için bu şekilde oldu. Yarısı da küçük a küçük a yani homozigot çekinik. Bana diyordu ki hepsi heterozigottur. Hayır, yarısı heterozigot çıkmış. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış. Doğru yanıtımız bir ve iki. Yani yanıtımız ne oldu? Ceyhan. Böylelikle arkadaşlar İstanbul ilinin yayınlamış olduğu örnek soruların üçüncü videosunu da bitirdik. Dördüncü videomuz da var. on altıncı sorudan itibaren başlatacağız. Dördüncü videoyu da izlemenizi öneriyorum. O zaman iyi dersler hepinize. Hoşça kalın.